Günaydın. Dün akşam Deniz Gölü'ne gelmiştik. Şimdi Deniz Gölü'nde kampımızı yaptık. Sabah kalktık. Saat 8.30 gibi şu anda. Şu tepenin arkasından geçeceğiz. Kaçkar zirveye doğru gideceğiz. Buralar 3400 metre civarlarında. Bizim gideceğimiz yerde 3900 metre. Hadi gidelim o zaman madem, ne yapalım?
Hadi görelim. Bu sefer kamp yükümüz yok.
Evet, böyle küçücük çantalarımızla yolculuk yapacağız.
Gideceğiz. Aynen. Çadırımız burada. Vallahi çantasız yürüyoruz. Çantasız yürümek çok güzel bir şeymiş ya. Zıplaya zıplaya.
Şu tepenin arkası böyle Deniz Gölü. Buradan aşağı doğru iniyoruz. Şurada bir buzul gölü var. Şu karşıki tepede Kaçkar Zirve. Kaçkar Zirve'nin hemen altına geldik. Ne yapıyorsun?
Vallahi kayalardan yol bulmaya çalışıyoruz. Her yer taş kaya. Hava inşallah açar ya.
Kaçkar Dağı'nın zirvesine ulaştık. 2011 yılında gelmiştim ben. 13 yıl sonra tekrar gelmişim.
Tekrar zirve.
Sema da hayallerine ulaştı sonunda.
Şık. Evet. <laughs>
Gitmiyoruz gitmiyoruz diyordu. Neler hissediyorsun?
Vallahi çok mutluyum. Son özellikle 3 yıldır gidelim gidelim dediğim bir yerde ve çıktık.
Evet, havada.
Şansımıza hava biraz sis kapattı. O yüzden çok kalamayıp hemen ineceğiz. Aslında çok üstü kapalı değil de şu anlık bir sis geçişi galiba. Ama biz riske atmayıp aşağı ineceğiz. Sabah 8.30'da çıktık. Saat tam 12.30, 4 saatte geldik. Artık ne kadar sürede ineceğiz bilmiyorum. Patikası da yani çok kolay değil. Taşlardan, şeylerden geçip duruyorsunuz.
Evet. Ama babalar, işaretlemeler falan her yerde var.
Öyle. Evet, onlar güzel.
Hiçbir sıkıntı yok.
Aynen.
Acele ettik ama gene de yağmura yakalandık. Dolu yağdı daha doğrusu. <laughs>
Evet, Allah'tan kısa sürdü. Hemen bitti. Şu bir sonrakine yakalanmadan kamp alanımıza ulaşsak çok güzel olacak. Geliyorum. Bekle beni. Bekle beni. Anam düşmeden. Düşmeden geleceğim.
Hey şu maviliğin oradan geldik vallahi. Mavi açık yerin. Nasıl gelmişiz canım?
Vallahi fena. <laughs> Yani şöyle, ben kaç gündür kamp yüküyle yürüyoruz ya. Kaç saat yürüyoruz? Burası Deniz Gölü'nden 4 kilometre sonuçta. 500 metrede yükseliyorsun. Dedim. Çıkarız dedim, ne olacak dedim. Sonra dün ama tepeden bir Deniz Gölü'ne inmeden hemen hafif tepeden gördük de. Ben dedim buraya nasıl çıkacağız, öyle eğerek değilmiş. Şuradan bakınca da gerçekten çok fena ya. Vallahi çıktık indik oraya. Kendimi tebrik ediyorum. Uğur seni de tebrik ediyorum. Teşekkür ederim hayatım. Bir isteğimi daha yerine getirdiğin için.
Büyük Deniz Gölü'nden Kaçkar zirveye yaptığımız faaliyetimizi sona erdirdik. Yaklaşık 4 saatte çıktık, 3 saatte gibi indik. 7 saat gibi bir sürede çıktık indik. Böyle geldik kamp yerine. Şimdi çayımızı demliyoruz. Birazdan tarhanamızı yapacağız. Gece bulgur yapacağız. Öyle şimdi bir dinleniyoruz.
Şu manzara eşliğinde.
Turizm şirketleri sağ olsun her yere babalar koymuş. Çok güzel. Rotanın her tarafı belirli. Sis bile olsa neredeyse rotadan çıkma şansınız yok. Her tarafta babalar var. Ondan sonra kondisyon olarak ortanın üzerinde insanların gelebileceği bir rota. Oldukça keyifli bir rota. Nasıl konuştum ya? Menüde ne var değişik olarak? Neli bulgur?
Bu sefer mercimekli domatesli bulgur. Ama az önce tarhana çorbası da yaptım lütfen. Tarhana çorbası da içtik yani. Tarhana üzerine bulgur. Daha ne olsun?
Dilberdüzü'ne doğru iniyoruz. Ve Dilberdüzü. Harbi düzlükmüş. Bu kadar kayalığın arasında düzlüğü bulunca Dilber'i yapıştırmışlar bence. İniyoruz. Dilberdüzü'nden Olgunlar Yaylalar Köyü'ne de şöyle güzel bir patikayla gidiyoruz. Şurada müthiş bir dere manzarası yine.
Ya yakın diye <laughs> geç çıktık, yürü yürü bitmedi.
13 kilometreydi ama toplamda yani de.
Evet, aslında yakın da.
Ama uzak. Yani sürekli böyle dolan dolan dolan. Ama biz kaçta çıktık ya? Geç çıktık biz.
Evet, biz de yattık bugün.
Hem yattık hem Dilberdüzü'nde o serildik bir saat orada falan.
Neyse.
Derken çok vakit hak ettik.
Hak ettik bunu yani. Tamam.
Aynen. Neyse iniyoruz artık ama az kaldı. Ya o kadar güzel bir vadi ki her yanından sular akıyor. Hani illa buraya gelip Kaçkar'a çıkacağız diye bir şey yok. Şu vadide yürümek bile bence mükemmel. Olgunlar Köyü'ne geldik. Yaklaşık bir 13 kilometre güzel bir vadi içinden geldik. Şimdi burada yarın sabah Yaylalar Köyü'nden saat 6-6.30 arası minibüs varmış. Minibüsçü aynı zamanda Çamyuva Pansiyonu sahibiymiş, bilginiz olsun, ama biz artık 2 kilometre daha devam edemeyeceğiz. Biraz yorulduk, havada kararıyor. Sağ olsunlar aradık. Yarın sabah bizi buradan alacaklar. Bu geceyi de burada geçireceğiz. Burada çok güzel bir düzlük var. Hatta şimdi bir çoban abi vardı buralarda, ona sorduk burada şey yapabilir miyiz, kamp yapabilir miyiz diye. Her yer çayır yapabilirsiniz tabii dedi. Sağ olsun. Ondan sonra şimdi burada kamp yapacağız. Hemen altımız şurası Olgunlar Köyü. Yarın sabah da oradan minibüse bineceğiz 6'da herhalde.
İzlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Kendinize iyi bakınız.